Ne dedik dostlar 3 ders boyunca? Neden aile dedik değil mi? Nasıl aile dedik? Nasıl baba dedik geçen ders? Özellikle o ders çok önemli ilkeleri öğrendik. Şöyle bir hatırlayalım, 10 ilke öğrendik evin hukukuyla alakalı. 10 ilke öğrendik Kur'an ve sünnet ışığında babanın ne demek olduğunu. Tabi babayı işlerken yine bugün de babaya devam edeceğiz. Sadece babanın değerini öğrenmedik biz. O ilkeleri bir hatırlayın. Sorumluluklarını öğrendik. Yetkilerini öğrendik. Bir de sınırlarını öğrendik. Baba deyince sultan demek olmadığını öğrendik. Ben ne dersem benim dediğim olur, astığım astık, kestiğim kestik olmadığını da Kur'an ve sünnet ışığında öğrendik. Ama hepsinden önemlisi bir şey öğrendik. Özellikle Tahrim suresinin 6. ayetinde babanın ne demek olduğunu Kur'an'ın ışığında, Rabbimizin bize çizdiği sınırlar ışığında öğrendik. Neydi o ayet? Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyun. O cehennemin başında kararlı ve tavizsiz melekler vardır. Onlar hiçbir emrinde Allah'a karşı gelmezler ve kendilerine emredileni yaparlar. Yani hüküm neyse o melekler iltimas geçme hakları yok, onu yaparlar. Burada yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemi vasfedip sonra da o cehennemin içeriğine, muhtevasına ait bir şeyler söylemesi çok önemlidir değil mi? Yani böyle bir ayette aslında cehennemi tasvir etmesine gerek yok Rabbimizin. Başka ayetlere havale edebilirdi. Kur'an'ın uslubu böyledir zaten. Söyler, o söylediğini başka ayette açıklar. Ama burada özellikle yakıtın insanlar ve taşlar olduğuna dikkat çekip sonrasında bir de cehennemin nasıl olduğunu tasvir etmesi çok önemli bir şey. Biz buradan o kadar çok mesaj alırız ki. İşte biz buradan mülhem olarak, buradan ilham alarak dedik ki baba kendisini ve ailesini yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyan adamdır. Bu işin asli sorumlusu babadır. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde O adama Allah rahmet eylesin, Allah o adamın yüzünü ak etsin ki gecenin bir yarısında kalkar, ehlini de kaldırır, Allah için 2 rekat namaz kılar. Hanıma demedi, çocuğa demedi. İşi kimin üzerinden yürüttü? Babanın üzerinden yürüttü. O adama, o racüle Allah rahmet eylesin ki bunu yapar dedi. Sorumluluk bu noktada tamamen babanın üzerindedir. Peki baba ihmal ediyor, ne yapacak? Hanım racül olacak. Hanım o rolü ondan alacak, o rolü ona yeniden kazandırtmanın mücadelesini verecek. Bunun örneklerini de belki biz biraz ilerleyen derslerde daha farklı şekilde göreceğiz. Peki bugün cennet bizim evimizde, yine üst başlığımız o. Dördüncü dersimizin konusu ise ideal bir babada, ideal bir ailede babanın konumu. Bugün de bunu anlamaya çalışacağız. Başlığımızın 5 tane temel kelimesi var. İdeal bir ailede babanın konumu, değil mi? Burada kilit kelime idealdir. Asıl ideal kelimesinin üzerinde biraz durmak lazım. Peki ideal nedir? Ne demek ideal? Çokça kullanıyoruz. Aslı Türkçe değil bu kelimenin, aslı Yunancadır ya da bazı dilcilere göre Fransızcadır. Ama o kadar yaygınlaşmış ki bizde birçok deyim de var şu anda Türkçe'de kullandığımız ideal kelimesinden yola çıkarak. Peki biz ideal dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Kim söyleyecek? Evet, buyurun.
Varmak istediğimiz hedef hocam ideal.
Varmak istenilen hedef. Güzel. Başka? Asıl onda kilit bir kelime var. Kilit bir anlam var idealde. Farkında olmadan ya da farkında olarak onu söylüyoruz biz. İdeal dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Evet.
Her şeyi ölçü.
Her şeyin ölçüsü. Tamam, güzel. Peki ben size söyleyeyim. Ulaşılmak istenen kusursuz örnek. Varılmak istenen kamil misal, elde edilmeye çalışılan mükemmel gaye. İdeal bu. Peki bu mümkün mü?
Tanımı anladınız mı? Bir daha söyleyeyim mi? Ulaşılmak istenen kusursuz örnek, varılmak istenen kamil misal, elde edilmeye çalışan mükemmel gaye. Bu nedir? Mükemmel, kusursuz, noksansız bir hedef. İnsandan bahsediyoruz. İnsanın nasıl bir varlık olduğunu az çok bilen birisi olarak konuşuyoruz. Ama bu işin çok da kolay olmayacağını söylüyoruz. Soruyu şöyle sorayım. Mükemmel bir insan var mı? Evet Faruk abi. Aleyhissalatü vesselam. Eyvallah. Var. Mükemmel varlık, zatında mükemmel varlık sadece ve sadece Rabbul Alemin olan Allah'tır. Zatında mükemmel olan, kusursuz olan, hiçbir eksiği olmayan tek bir varlık var. Vacibul vücut olan Rabbul Alemin olan Allah'tır. Ama Allah isterse eğer o mükemmel sıfatlarından bazılarını seçtiği insanlar ki onlar peygamberlerdir işte, onların üzerinde tezahür ettirir. Peki peygamberler böyle bir ikrama, böyle bir iltifat-ı Rabbaniye'ye muhatap olmalarına rağmen yine de sürçmeleri olmaz mı? Olur. Bakın ben hata demedim, haşa hata diyemeyiz peygamberlerin yaptıklarına. Onlar sürçmedir. Arapçadaki ifadesiyle zelledir. Zaten peygamberleri diğer insanlardan ayıran da odur. Mesela biz hata işleriz, hatamızı fark ettiğimiz zaman o hatamızdan döneriz. Ama peygamberler öyle değildir. Peygamberler hata işlerler, hataları Allah tarafından düzeltilir. Hata hata olarak kalmaz. Onun için de peygamberler insanlık içerisinden çıkarılmış kusursuz en kamil örneklerdir. Peki buradan şuraya gelelim. Meleklerle Rabbimizin bir konuşması var. Bakara suresinde değil mi? Ne diyor Rabbimiz? Ben diyor yeryüzünde bir halife var edeceğim. Melekler ne diyor? Ya Rabbi diyor sen yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak, fesat çıkaracak birini mi var edeceksin?
Melekler nereden biliyor? Biliyorlar. Ya Allah bildirmiş onlara, biliyorlar. Ya Adem'den önce başka Ademler yaşamış, ondan biliyorlar. Yani insanlık sadece Adem'le başlamış olabilir bizim insanlık tarihimiz. Ama Rabbimizden bahsediyoruz. Ezel ve ebed bir ilahtan bahsediyoruz. İnsanlık dediğimiz, beşer dediğimiz, mahluk dediğimiz varlık alemi sadece Adem'den müteşekkil midir? Böyle bir şey söylemek mümkün mü? Bizim için böyledir. Ama biz bizden başka varlıkların olduğuna da inanırız. Çünkü Rabbimizin bir başlangıcı yok. Bir başlangıcı olmadığı gibi bir sonu da olmayacak. Melekler ya eski tecrübelerine ya Allah'ın onlara bildirdiği kısmi bilgilere dayanarak bunu söylediler. Peki Rabbimiz ne dedi? Ben sizin bilmediklerinizi bilirim dedi. Hemen melekler anında istiğfar, zaten günah işlemezler de o anda söyledikleri o sözden geri döndüler mi? Hemen o Kur'ani duayı Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim dediler mi? Dediler. Peki burada şu soruyu soralım. Melekler haksız mı? İnsanın olduğu yerde kan yok mu? İnsanın olduğu yerde gözyaşı yok mu? Zulüm yok mu? Haksızlık yok mu? Peki Rabbimizin bildiği, meleklerin bilmediği şey ne? İşte o şu. Allah diyor ki ben insanlık ailesi içerisinde öylelerini çıkaracağım ki onlar melekleri bile geride bırakacaklar. Efendimiz bıraktı mı Cebrail'i bir adım geride? Sıdretül Münteha, son sınır. Sıdretül Münteha demek, Araplar da kullanır o kelimeyi, çölün son sınırı anlamındadır. Yani oradan sonra bir Arap sınır tahayyül edemez. Onun için en son sınır o ağaçtır. İşte o Sıdretül Münteha'dır. Yani son sınır. Son sınıra geldiği zaman Cebrail ne dedi? Buradan sonra bana geçiş izni yok. Sen yürü dedi. Ve Efendimiz bir adım onu geride bırakarak yürüdü. Ne oldu? Peygamberler insanlığın haysiyetini kurtaran birer beşer timsali oldular. Fark budur zaten. Beşerdir, onlar da beşerdir ama beşerin sultanlarıdır. Melekleri bile bir adım geride bıraktılar. O halde ideal dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek zümre kim olmalı? Peygamberler olmalı. Sonrasını da Kur'an öğretiyor bize. Niye biz Fatiha'da Her zaman günde 40 kez en azından nimet verilenlerin yoluna bizi ilet diye dua ederiz. Değil mi? Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğrayan ve sapanlara bizleri iletme. En'amta aleyhim, senden nimetlenenlerin yoluna bizi ilet diye dua ederiz. Nimet verilenler kim? Yine Kur'an imdadımıza yetişiyor. Nisa 69. Dört zümre. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Bu dört zümre aslında insanlığın ideal manada örnekleridir. En başta peygamberler, sonra sıddıklar, sadıklar, sonra şehitler, sonra salihler. Kur'an'ın sıralaması da böyle. Biz buradan şöyle bir noktaya geleceğiz. Doğru, bütün peygamberler, bütün şehitler, bütün sıddıklar, bütün salihler bize örnektir. Ama örneklerin örnekleri olan bir zümre var. O usvetun hasene olandır. O en kamil olandır. Bütün ideallik aslında usvetun hasene ifadesinde anlam bulur. Oraya geldiğiniz zaman siz bilirsiniz ki neye varmak istiyorsanız onun en kamil örneği usvetun hasenede olandır. Peki usvetun hasene kimdir? Kimdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Başka? İbrahim ve ailesidir. Üç yerde geçer Kur'an'da bu ifade. Mümtehine suresinde iki kez geçer İbrahim ve ailesine, Ahzab 21'de bir kez geçer Efendimiz'e. Peki bakın şimdi kodları yakalıyoruz. Asıl söyleyeceklerimize zemin olsun. Şimdi anladınız mı niye salli ve barik dualarında İbrahim ve ailesiyle Muhammed ve ailesine biz salli ve barikleri okuyoruz. Onlara dua ediyoruz, anladınız mı? Sadece mesele Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İbrahim'in soyundan gelmesi meselesi değildir. Öyle olsa başka şeyler de söyleriz. Sadece ona söylenmesinin bir hikmeti olmalı, yoksa diğer peygamberlere haksızlık olur. O hakkı ona kazandıran ikisinin de usvetun hasene olmasıdır. Peki usvetun hasene dediğimiz zaman Biz çok kullanmışızdır değil mi derslerde bu ifadeyi ve şöyle anlamlandırıyoruz onu. Hayatın her anının ve her alanının tartışılmaz rehberi usvetun hasene. Her an ve her alan. Bunda başka bir şey yok. Ama mesele aile olduğu zaman aile meselesinde de böyle olduğuna dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında inanılmaz bir örneklik görünür. Bakın peygamberlerle teologları, peygamberlerle felsefecileri, peygamberlerle bilim adamlarını, film adamlarını, ilim adamlarını ne derseniz birbirinden ayıran en temel vasıf nedir? Nedir biliyor musunuz? Peygamberler önce yaşar sonra anlatır. Peki o dediklerim, onlar sadece konuşur benim gibi. Sadece söz. Söz çok ama amel yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, dünkü derse katılan arkadaşlar bu cümlemi hatırlayacaklar. Eğer çocuk sahibi olmasaydı çocuklar için konuşmazdı. İnanın konuşmazdı. Konuşamazdı. Beni vurmuştur, etkilemiştir o sahne. Sizi de etkilemiştir. Allah peygamberinin acı çekmesini ister mi? Niye ona 6 tane çocuk versin, 5'ini hayatta çekip alsın? Olur mu böyle şey? Niye yapsın bunu? Hatta 6-7 tane değil mi İbrahim'le beraber? 3 oğlan, 4 kız, 7 tane. 7 tane evlat verecek, 6'sını hayatta çekip alacak. Var mı böyle bir şey? Bunun bir hikmeti olmasın mı? Hikmeti şu: peygamber çocuk terbiyesinden bahsedecek. Demezler mi çocuğun yok kendine konuşuyorsun. Bak İsa aleyhisselam niye usvetun hasene olmadı? Cevabı burada. İsa evlenmedi. Ne kaynatası olduk ne kaynanası. Ne çocuğu oldu ne eşi olmadığı için usvetun hasene olmadı. İsa'dan biz çok şey öğrendik ama ideal babalığı öğrenmedik. İdeal hısımlığı öğrenemedik. İdeal bir eşi öğrenemedik. Öğrenemedik de öğrenemedik. Öğrenebileceğimizi Allah usvetun hasene etti. Mesele budur.